Merhaba, ben Ceren Arabacı. 12 yaşındayım, 7. sınıfa gidiyorum. Ayrıca Pendik Deneyap Teknoloji Atölyelerinde eğitim görüyorum. Büyüyünce yazılım teknolojileri mühendisi olmak istiyorum. Haydi gelin beraber benim deneyimimi gezelim. Pendik Deneyap Atölyesi'nde 4 adet sınıf ve 1 adet de atölyemiz bulunmakta. Ayrıca burada 300 kişiyle beraber eğitim görüyoruz. Haydi gelin sizlere Pendik Deneyap Atölyesi'ndeki bir sınıfı gezdireyim. İleri robotik dersinde robot kavramını, robotların çalışma prensibini ve dengede duran robotları öğreniyoruz. Deneyap kartı kodlayarak robot kol ve robotlar yapıyoruz. Evet, şimdi sizlerle beraber Pendik Deneyap'taki üretim atölyesindeyiz. Burada pek çok alet ve makine bulunmakta ve bunların pek çoğunu projelerimizde rahatça kullanabilmekteyiz. Ben en çok burayı seviyorum. Şimdi sizlerle beraber bir dikey matkap kullanacağız. Hadi gelin kullanmaya başlayalım. Benim Pendik Deneyapım bu şekildeydi. Sizleri de Milli Teknoloji Hamlesi'ne katkı sağlamanız için Deneyap'lara davet ediyorum.